Tabii geçerse. Bekleyeceğim, müzik sesini kısalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox açılsın şey yapacağım. Roblox Roblox'a canlı yayına alacağım birazdan. Ee, saat dokuz gibi canlı yayında olacağım. Roblox artık açılması lazım arkadaşlar. Bayağı bir yıldır açılmıyor. Bildiğiniz gibi siz de biliyorsunuzdur artık. Roblox bayağıdır kapalı. Yani hiç yardım eden de yok Roblox'u açmak için. Ben o yüzden artık bir çare istiyorum arkadaşlar. Roblox'u açmaları için yani. Çünkü devlet böyle bir şey yapmayacaksa arkadaşlar hiç yapmasın daha iyi. Oradaki yani Roblox şeyi de geri versinler yani. Böyleyse affedersiniz Ro- Roblox'u açacağız diyorlar. Açmıyorlar. Daha sonra neden böyle orduya şey olacak diyorlar. Bugün bazı kişiler bile artık arkadaşlar kendi şeyler yapacak. Bugün Roblox'u açtırmaya çalışacağız. Roblox'u da açınca da şey yapacağız arkadaşlar inşallah. Hmm, ben çok birinci sıraya çıkacağım demem ama arkadaşlar ben şey yapmak istemiyorum. Ve oradan ki bazı kişiler, Mustafa Sarıgül adlı kişiler ne yazık ki şey yaptırıyor yani. O geliyorum abi, o geliyorum abi, ben şeyi yaparım abi, abi beni üstüme. Roblox'u gün açılacak, kafadan atıyorum ama bakın Mustafa Sarıgül'ün de diye su. Yarın bu açılıyor abi, su açılıyor abi. Ben neyle bahsediyorum acaba yani?
Arkadaşlar ciddiyim ben size diyeyim şuradayken. Roblox ile canlı yayın açıldım açılsın diye. Tahminim bu videoya bakan olmayacak da. Roblox açılsın diye şey yapacağım. Çünkü açılmıyor abi. Açılmıyor ve bu benim sinirimi bozuyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Roblox bayağı gün kapalı. Yani bayağı günde kapalı olduğu için bence açılması gereken bir şey değil mi? Ama ben orada onu bile yapamıyorsak. Bakın ciddiyim size. Bunu ben bu oyunu yapsam ve devlet oyunu kapatsa onun dediğini yaparım, sıra devleti gösteririm. Hani bir aralar diyorlardı ya, endişelenmeyin, tüm dünya umurunda değil diyorlar ya. Aynen kardeşim. Bayağıdır bu de dedikleri bayağıdır oldu ve şu anda hala Roblox açık değil ve hala açmıyorlar. Yani siz nasıl bir devletsiniz ya? Çocukların güvenliği için Roblox'u kapattık. Aynen kardeşim. Birisi kafadan sallıyor boktan. Birisi de şey yapıyor. Abi ben niye bu ülkeye geldiğimiz kendi sorumluyum. Niye bu dünyaya geldim ben lan? Belki başka bir ülke olsa bakın kendi devletini önemser. Ama bu bizimkiler lan ne yapıyorsalar yapsın. Bizimle ilgili değildir falan diyorlar hala. Anlamadığım için tekrardan soruyorum. Abi ben ben diyorum çünkü oradaki bana şey yapamıyor. Anlayacağınıza göre bazı kişiler ne alaka diyecektir de ben buradan hızlıca halletmek istiyorum kendi şeyimi arkadaşlar. Bu video yüklendikten sonra da olabilir. Hani burası bana kalmış bir şey. Ama saat dokuzda yakın, saat şu anda kaç mesela? sekize on sekiz geçiyor. Bir saat sonra işte canlı yayını aç açmayı düşünüyorum. Çünkü Roblox'un cidden açılması lazım ve böyle olaylar olursa arkadaşlar Roblox'un ya bir rahat bırakın ya. Birisi diyor ki şu gün açılacak diyor. Birisi de diyor ki dinlemeyin diyeceğim de cidden ne oluyor lan, Roblox açıldı mı? Hayır. Ve devlet girdi mi araya, bir şey dedi mi? Hayır. E, otom-, otomatik olarak Roblox ben burada güncelleme getirmiyorum mu dedi. Hayır, getirdi ve otuz Haziran'da da getirecek. Duymuşsunuzdur her yerden. Yani otuz Haziran'daki güncellemeyi bile onlar getirecek. E niye böyle bayağı saçmalıyorlar yani, ben onu anlamıyorum. Devlet dediğimiz kişi biz boşuna seçmiyoruz. Tabii tüm dünya geneline de hani çocukları düşünmeyen bir cumhurbaşkanımız olduğu için yani çok normal gibi geliyor bana yani. Çocukları düşünmeyen, dün, dünya kadar ekonomiyi bozan ve Atatürk'ün mezarının yanına gelip er yanına uğradığında vatandaşlar diyor da bunu umursamayan kişi oğlum yani an, anlaşılmayan şey varsa bence anlaşıldı da bazı kişiler anlamak istemez yani. Bakın ne için kapandığını da tahmin edebiliyorum yoksa. Neden kapanacak ki? Vergiden kaçıyoruz. Çocuklarımıza kesinlikle zarar verici. Ya bir git ya. Sen kendine Cumhurbaşkanı diyorsun ama içinde bir şey yok ki de şey olsun. Abi ben ciddiyim. Bak Cumhurbaşkanı olacağım var ya. Şöyle bir şey olacak benim içimde. Oyun kapattırdım. Daha süre bile vermediniz. Bakın süre. Süre diyorum. Bunu normal kişiler anlar ama siz anlamıyorsunuz. İyi denilemiyor size. Dokunulmazlık var halde sizde yani. Biz insan değil miyiz lan? Roblox'u niye açmıyorsunuz lan? Bak o oyunu bakın.
Bütün haberlere görmüşsündür. Bu hava sıcaklığında da hazırlığımı yapacağım ve çekeceğim lan ben. Canımdan şey oldu artık. V P N koluna koluna. Yani ben şunu diyeyim. Böyle yapacaksanız ben biraz daha beklerim. Sıkıntı, sıkıntı yok. Ben yine beklerim yine. Eğer ardından şöyle bir şey demeseler bakın. Biz iyiliği için kapatıyoruz ya. Biz iyiliği şey için kapatıyoruz deseler valla inanmam. Çünkü yani yaşanacak olayları söyleyeyim size. Dedim direkt. Abi ya. Boost verin de demiyorum bakın. Buradaki bazı kişiler beni yanlış anlarsa anlasın ama bakın ben Roblox en basit olarak Roblox'u geri istiyorum ya. Ya abi ben güzel arkadaşlarımla oynamak istiyorum. Güzel bir hayat yaşamak istiyorum ama siz hayatı bozarsanız ben ne yapacağım? Ben bakın ekonomi bozuldu. Diyelim şey de bozuldu. Yakında ülke bozuluyor zaten de. E ben ne yapacağım bu ülkede korunmam? Bak şu anda Roblox'la ilgili konuşurken daha nerelere geçtim. Roblox açmıyor. Ya konu değilim ya. Abi Roblox'la ilgili konuşurken şeyle konuşmak, Başkan Erdoğan konuşmak ve bakın diyeyim acı bir şekilde bu ülke batıyor. Ama bakın daha silah konusunda bir şey olmadı. Askerlerle giden bizim Kemal Atatürk bu ülkeyi şey yapıyor, yerine hile yapan Cumhurbaşkanı geçiyor. Hani böyle bir şey olacak. Çünkü bakın ben bile artık kendime bazı şeylerde güvençte alamıyorum.
Bayağıdır arkadaşlar sizinle video atacağım yani izin var mı mesela şöyle bir video izlenir mi ya da şu anda ben bir tane şey burada bakın arkadaşlar, Roblox'unu takip eden kesin çok. Niye az olsunlar ki? Mantıksal olarak da. Ama bakın benim dediğim şey bu da değil. Çünkü benim dediğim şey olunca görüyorsunuz. Çünkü ucubeler gelişiyor. TikTok umursamayın gençler diyor. Çünkü yasaklayacak uygulama arıyorlar lan, ben onu biliyorum. Yasaklayacak uygulamalar bulacaklar. Ve hafiften bizi kuzey şey yapacaklar. Kuzey Kore gibi yapacaklar. Ben ciddiyim. Erdoğan'a güvenmiyorum yani. Ciddiyim, burada da hiç güvenesim gelmiyor hiç bu ülke şeyinde bulunmuyorum. Ama görecekler yakında. Yakında görecekler, Roblox'u açsınlar. Sonra ben bunu konuşurken tahminim inşallah alo polis kapıyı açın geliyorum demez. Derse de zaten kimin suç olduğunu da biliyoruz. Roblox açın. Açın Roblox'u. Verin Roblox'u artık bu ülkede eğlenmek de mi yasak? Bu dünyada yaşamak da mı yasak? Anlatın bana, olay nasıl gerçekleşti? Abi ben bunu anlayamıyorum. Arkadaşlar yani dediğim şeyler Roblox'u geri açın lan. Roblox'un geri verin yani. Haberiniz olsun. Ben de Roblox'umu aldım yani. Ciddi mi aldım? Ciddi de olmasın. Roblox açın. Filmiyle ilgili şeyler zaten var. Ama şuna güveniyorum. Allah izin verirse. Şöyle hızlıca şey yapacağımı, ne yapacağımı iyi biliyorum yani. Ama eğer Roblox açmazsa ben erken de başlayabilirim bu videoyu atacağım. Bundan sonra şey yapacağım da. Erken başlatma şeyim var. Ama hani unutmayın. Ben bu videoyu attıktan sonra hiç kimse izlemeyeceğini bildiğim için Roblox açılacak diyorlar. Sizle dalga geçiyorlar. Ne mutluluk var ne de şeylik var derken yani hiç bilemiyoruz. Ne olacak belki ilerideki günlerde. Onu bilmiyorum ama bildiğim tek şu kelime var. Ya açacaklar ya da vatandaşların mal yerine sayacaklar. Hani ben bunu bilsem de abi sonra yavaştan Türkiye'de yaşamak çok tuhaf geliyor. Neden? Çünkü burada yasaklanan uygulama ne deseler ya da süreli verseler de tamam diyecektim. Ama hiç ne bahane ne şey ay ne Roblox'a izin verdiler. Sonra da denemek yerine açmıyorlar. Ve bu da benim sinirimi bozan şeylerden biri.
Roblox'u atsınlar ve bakın bu dertten de kurtulsunlar. Yoksa bu Roblox'tan <coughs> kendileri de kurtulamayacağını biliyorum. Ben dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.